Tatsız olayı çıkarabilmek için olağanüstü bir gayret sarf ediliyor. Buna iyi niyetli olarak teşebbüs eden sivil toplum örgütleri var. Ee, Türkiye'de Sayın Başbakan başta olmak üzere yetkililer bu meselenin ağız tadıyla halledilmesi de elbette çok arzu ediyorlar. Bugün malumunuz saat aşağı yukarı biraz gecikmeli olarak dörtte bir randevu verilmişti ama bir kırk beş dakikalık gecikmeyle e, yaklaşık e, dört buçuk beş saat süren on bir kişiyle Sayın Başbakan'ın başkanlığında bir toplantı yapıldı. Bu insanlar e, Gezi Parkı eylemlerine katılan, bunu destekleyen insanlardır. Bunlar e, davet üzerine e, genel merkezimize gelmişlerdir. İçinde üniversitede profesör doçent olan arkadaşlarımız da var. Mimar, şehir plancısı olan insanlar var. Ee, henüz öğrenciliği bitmiş olan, hayatının baharında genç arkadaşlar var. Çalışan kesimler var, sinema yönetmeni var vesaire. on bir kişi bir süre sınırlaması olmaksızın, bir süre tahdidi olmaksızın buradaki gözlemlerini e, Sayın Başbakan'a ve bu, e, Sayın Başbakan'la birlikte içeride bulunan biz heyete bunları aktarmışlardır. Gezi Parkı'ndaki eylemcilerin önemli bir kısmının e, onların gözlemlerine göre tamamen çevre duyarlılığıyla hareket eden, politize olmamış, art niyeti olmayan, şey, özellikle yeşile, ağaca, çevreye karşı duyarlı olan insanlar olduğunu ifade ediyorlar. E, ve Taksim'deki malum o illegal örgütlerle, özellikle kamuya yönelik, kamu malına yönelik, insanların canına malına yönelik tahripkar tutum sergileyen kimselerle e, beraber olmadıklarını, onları esasen tasvip de etmediklerini ifade ettiler. Bu arada e, Sayın Başbakan'a bu gençlerin anlaşılması gerektiğini, onların e, reddedilmemesi, onlara sırt dönülmemesi, onların kucaklanması yönünde e, katılımcıların telkinleri oldu. Gayet düzeyli, karşılıklı bilgi alışverişine dayanan, gayet e, dostça ve sevecen ortamda geçen bir toplantı yapıldı. Bütün e, bu toplantılardan sonra Sayın Başbakan, biz halkımızla beraber siyaset yapıyoruz. Halkın yüreğine dokunarak siyaset yapıyoruz. Ve yola çıktığımız günden beri de ne yaptıksa halkımızın refah ve mutluluğu için yaptık. İnsana değer katmayan, insana faydası dokunmayan hiçbir şeyin içerisinde de olamayacağımızı Sayın Başbakan ifade etti. Esasen bu Taksim projesinin iki bin on bir seçiminden önce İstanbul halkı ile paylaşıldığını, bunun animasyonlarla defalarca sunun, sunulduğunu, daha sonra belediye meclisinden geçtiğini ve bütün süreci Sayın Başbakan anlattı. İstanbul halkı kendilerine sunulan bu projelerle sandığa gitti ve AK Parti'ye desteğini verdi. AK Parti'ye güvenini ortaya koydu ve aslında bu Taksim projesiyle birlikte diğer projeleri de gerek Kanal İstanbul, üçüncü Köprü, üçüncü Havaalanı, yeni uydu kentler, yeni ormanlar, Yassıada projesi ve buna benzer birçok İstanbul için öngörülen projeyi de böylelikle İstanbul halkı onaylamış oldu. Onları benimsemiş oldu şeklinde de Sayın Başbakanımız yaklaşımlar sergiledi. E, orantısız güç kullanan, bir şekilde ihmali olan özellikle e, polis teşkilatımız içerisindeki insanların şüphesiz ki araştırma, inceleme konusu sonuç suçlu bulunması halinde e, bunların gerekli cezaları alacağını ifade etti. E, iyi niyetli, demokratik eylemler yapan, barışçı ve demokratik eylemler yapan halkımızın talebinin bizim için son derece değerli olduğunu ifade etti. Biz de günlerden beri söylüyoruz. Halkımızın elbette takdiri de önemlidir, tepkisi de önemlidir. Orada sesini yükseltmek isteyen, farklı talepleri dillendirmek isteyen, itirazlarını ifade eden insanların sesi duyulmuştur. Siz buna katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz, haklı görebilirsiniz, haksız görebilirsiniz. Ama demokrasi böyle bir şeydir. Ve bugün de işte bir başbakan, bakanlarıyla beraber, heyetiyle beraber beş saate yakın bu insanları dinledi ve bundan sonra da bir kez daha söylüyorum, Sayın Başbakanım adına söylüyorum, makul, meşru, mantıklı talepleri olan insanlar bunu bize iletmek isterlerse bizim yüreğimiz de, gönlümüz de, kapımız da her zaman insanımıza açık olacaktır. Talepler dediğim gibi yeter ki olması gerektiği şekilde ifade edilsin. Yeter ki işin içine şiddet girmesin. Yeter ki işin içine yıkma, dökme, kırma, parçalama, yakma girmesin. Biz AK Parti hükümete zarar veriyoruz e, belki e, niyetiyle yola çıkıyoruz bazılarımız. Ama ülkemize zarar veriyoruz. Ülkemizin imajına zarar veriyoruz. Ve e, düşmanlarımızı sevindirmekten öteye gitmiyor bu işler. Buna son verilmesi gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Sayın Başbakan şu alternatifi de gelen özellikle ziyaretçilerle paylaştı. Biz uzun istişareler sonucu, uzmanlarla yaptığımız beyin fırtınaları sonucu bu projeleri ortaya koyduk. İstanbul halkına da bunu götürdük. Biliyorsunuz bugünlerde bazı yazar çizerler, bazı bu meselelerle yakından ilgilenen insanlar diyorlar ki, efendim gelecek seçime kadar bunu yatıralım. Gelecek seçime kadar e, burada bir adım atılmasın. Esas karar yani iki bin on dört yılı Mart ayı sonunda yapılacak olan mahalli seçimlerde bu karar verilsin şeklinde talepleri var. Biz doğrusunu isterseniz bu talebi çok makul görmüyoruz. Çünkü Türkiye'nin, İstanbul'un kaybedecek vakti yok.
Ancak Sayın Başbakan şöyle bir ihtimali gündeme getirebileceğimizi ve bunu ilgili kurullarımıza götürebileceğimizi ifade etti. Madem ki halkın ne istediğini öğrenmek istiyoruz, halk şunu istiyor, halk bunu istiyor diyoruz. O zaman bir referandum seçeneğini ilgili kurullarımıza götürebiliriz. Bizim en üst, biliyorsunuz bu konulardaki karar mercimiz AK Parti M K Y K'sıdır. AK Parti M K Y K'sında bu mesele değerlendirilir. Daha sonra hükümet bu konuda buradan çıkan görüş doğrultusunda e, bu meseleyi e, bir hükümet kararı haline de getirebilir veya ilgili bakanlıklar, ilgili e, kurullar bu konuda yapmaları gereken bir şey varsa yaparlar. Biliyorsunuz bu işin içerisinde Kültür Bakanlığı var. Orada çünkü e, kültürel unsurları ilgilendiren bazı yatırımlar, bazı yapılar var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz bu işin içerisinde. Burası Beyoğlu sınırları içerisinde bir şekliyle Beyoğlu Belediyesi'ni ilgilendiriyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu toplantıdan değerli arkadaşlar çıkan somut sonuç şudur. Ee, biz İstanbul halkına bunu referanduma götürebiliriz. Türkiye çapında bir referandumdan söz etmiyorum. Ama İstanbul halkına soracağız. Siz burada olup biteni kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Olsun mu istiyorsunuz, olmasın mı istiyorsunuz? Yapılsın mı istiyorsunuz, yapılmasın mı istiyorsunuz? İstanbul halkı hangi yönde karar verirse, demokrasilerde halkın kararı her zaman öpülüp başa konacak olan bir karardır. Halkın iradesi, milletin iradesi dışında bir irade söz konusu değildir. Biz bugüne kadar buna hep bağlı kaldık, buna saygılı olduk. Bundan sonra da buna bağlı kalacağız. Bundan sonra da buna saygılı olacağız. Buradan ben Gezi Parkı'nda şu anda eylem yapan, orada kalan, orada nöbet tutan, yatan kalkan veya orada yiyip içen değerli genç kardeşlerime sesleniyorum. Bunların içerisinde Gezi Parkı içerisinde bulunduğu halde kötü niyetli, art niyetli, illegal örgütlerle bağlantıları olan insanlar da olabilir. Ben bu sözlerimi onlar için tabii ki söylemiyorum. Ancak sadece çevre ve yeşil duyarlılığıyla kentine sahip çıkma adına, istediği bir şeyi veya istemediği bir şeyi dillendirme adına orada bulunanlara söylüyorum. Madem ki böyle bir karar alınmıştır, bu mesele dediğim gibi referandum seçeneği de ilgili kurullarımıza götürülecektir. Bir an önce o Gezi Parkı'nın da boşaltılması gerekiyor. O Gezi Parkı'nı boşaltalım, orada hayat normale dönsün. Herkes Gezi Parkı'na gitmek istiyorsa gitsin. Ve e, günlerdir aslında Taksim ve çevresinde esnaf çok büyük zarar görmüştür. Otelciler çok büyük zararlar görmüştür. Yapılan müdahaleler sonucunda dünya basınında e, yansıyan görüntüler Ülkemizle ilgili, ülkemizin imajı ile ilgili maalesef nahoş durumlar meydana getiriyor. Eğer yurtsever isek, eğer bu ülkeyi seviyorsak, eğer bu ülkenin huzuru, barışı, kardeşliği, dostluğu ve güzelliklerle paylaşılması gereken hayatı sizin için çok önemliyse bu lütfen e, çağrıma ses verin, kulak verin. Bunu buradan ifade etmek istiyorum. Bu gelen arkadaşlar içerisinde e, bunun dördü beşi ya sürekli orada Gezi Parkı'nda kalan veya sürekli olarak oradaki insanları bir şekilde evine giden, ihtiyaçlarını karşılayan veya işine giden, işinden geldikten sonra yine onların arasına karışan insanlardır. Dolayısıyla orada ne olup bittiğini ve oradaki atmosferi çok iyi bilen gençlerdi. Onlardan da oradaki durumu tamamıyla öğrenmiş bulunduk. Benim size bu konuda söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sorularınız olursa sorularınızda da ama çok olmasın lütfen. Böyle e, buyurun en önden başlayalım.
Peki bu görüşmede eylemin bitirilebileceğine dair bir e, sinyal aldınız mı siz? Çünkü TESK'le yapılan görüşmede Başbakanın çevrecilere dokunmadan yirmi dört saat içinde e, bu eylemin bitirilmesi talimatını verdiği İçişleri Bakanı'na ifade ediliyor. Bu bilgi doğru mudur? Teşekkür ederim.
Efendim eylem bu e, çevrecilere dokunulmadan dediğiniz zaman Gezi Parkı'na dokunulmamak anlamına geliyor. Ee, onun için zaten biliyorsunuz Taksim Meydanı'nda Atatürk Anıtı çevresinde, A K M çevresindeki o pankartlar oradan sökülüp atıldı. Esasen dün biliyorsunuz gün sabah ve dün yine akşam onlara müdahale edildi. Bir daha onların gidip o meydanı işgal etmesi, tekrar oraya o sloganları asmasına müsaade edilmeyecek. Sayın Başbakan'ın kastettiği, işaret ettiği budur. Ancak e, tekrar söylüyorum ama Gezi Parkı'nda da e, son öyle kıyamete kadar efendim uzun boylu bu eylemin sürdürülmesi de kesinlikle hükümet tarafından e, kabul edilmeyecektir. Bir an önce aslında Gezi Parkı'nın da boşaltılması gerekiyor. Hele hele böyle bir görüşme olduktan sonra, böyle bir iyi niyet adımı atıldıktan sonra ben Gezi Parkı'ndaki gençlerin de böyle bir karar alacaklarını ve orayı boşaltacaklarını düşünüyorum. Ama onlar boşalttıktan sonra eğer kötü niyetli, illegal örgüt mensubu, e, provokasyon yapmak isteyen birileri eğer gidip orayı doldurmaya çalışırsa onlar da güvenlik güçleriyle baş başa kalacaklardır. Bunu sizinle paylaşabilirim. Bir hususu daha paylaşayım. Bu gelen arkadaşlar e, bir şeyi temsil eden, bir sivil toplum örgütünü temsil eden birileri adına konuşma hakkını kendisinde bulan arkadaşlar değil. Esasen biliyorsunuz bu eylemlere katılan, Gezi Parkı'nda bulunan insanlar da çok homojen bir topluluk değil. Dünya görüşleri farklı olan, partileri farklı olan, E, zaman zaman hassasiyetleri farklı olan insanlardan söz ediyoruz. E, bu açıdan orası bir parti, sadece bir partinin, bir sivil toplum örgütünün e, veya belli bir dünya görüşünün e, şu anda mekanı haline gelmiş değil ama ne olursa olsun, kim olursa olsun eğer amacımız barışçı ve demokratik yollarla sesimizi duyurmaksa, bir talebi dillendirmekse, bir itirazımızı ifade etmekse veya bir şeyi protesto etmekse bu yapılmıştır. on beş günden beri bu yapılmaktadır. Bu saatten yapılacak olan, bu saatten sonra yapılacak şey, bir kez daha söylüyorum, sağduyunun hakim olması, oradaki gençlerimizin evine gitmesi, işine gücüne gitmesi ve Gezi Parkı'na eğer dolacak olan, dediğim gibi kötü niyetli birileri de varsa onları güvenlik güçleriyle baş başa bırakmalarıdır. Doğru olan budur.
Efendim ikna edemez, ikna edemezseniz ne yapacaksınız efendim? Sonuçta
Şimdi arkadaşlar ben ben olması gerektiği gerekeni söylüyorum. Şunun şu olmazsa şu ne yapacaksınız, bu olmazsa ne yapacaksınız gibi bir soruya da doğrusu ben muhatap olmak istemem. Çünkü ben hükümet adına değil, AK Parti adına konuşuyorum. Burada Sayın Başbakanımız, evet Başbakanımız, Genel Başkanımız bu iki sıfatıyla da bu insanları dinlemiştir. Ve buradan böyle bir karar çıkmıştır. Dolayısıyla bir an önce nasıl ki herkes Güven Park'a rahatlıkla gidebiliyorsa, nasıl ki herkes İstanbul'daki diğer parklara rahatlıkla gidebiliyorsa, Yıldız Korusu'na rahatlıkla, Emirgan Korusu'na rahatlıkla, Çamlıca'ya rahatlıkla gidebiliyorsa, orası belli bir grubun e, gidip kapattığı bir yer değilse, Gezi Parkı'nın da böyle olması lazım. Orada hayatın normale dönmesi lazım.
Efendim peki oradaki yapı çalışmalarını
Evet arkadaşlar, sırayla soru soruyoruz.
Efendim bu o, Taksim projesi kapsamlı bir projeydi. Sizin referandum seçeneğiniz tam olarak hangi proje için, bütün hepsini mi kapsıyor yoksa hani özellikle Topçu Kışlası mı ya da Gezi Parkı mı, açıklık kazandırabilir misiniz?
Hayır, sa-
Bir de yargının bir de yürütme durdurma kararı vardı. Bu çerçevede onu nasıl ele almalıyız? Almalıyız efendim.
arkadaşlar orada zaten bir yayalaştırma çalışması var. Orada zaten kazılmış, orada trafik yer altına e, alınmak üzere. İşin çok önemli bir kısmı bitirilmiştir. Orayla ilgili bir mahkeme kararı da söz konusu değildir. Taksim Meydanı'ndan söz ediyorum. Orayla ilgili bir referandum söz konusu olmaz zaten. Sözünü ettiğimiz Gezi Parkı ve oradaki Topçu Kışlası ile ilgilidir. Bunun dışındakilerle ilgili olarak zaten bir problem, büyük çapta bir problem olduğu kanaatinde değiliz. Evet. Efendim yargı kararı zaten böyle olduğu sürece orada bir şey yapılamaz. Biz yargı kararı lehte de çıksa, aleyhte de çıksa böyle bir seçenekten söz ediyoruz. Evet Ahmet Bey.
Yargı kararı herkesi bağlar, bütün idareyi bağlar.
Efendim,
O yargı kararı zaten şu anda yerinde duruyor.
efendim Gezi Parkı'ndaki eylemcilere artık bu eylemi e, sona erdirmeleri çağrısında bulundunuz. E, orada bulunan kişilere, gençlere yönelik çağrı sizin yaptığınız bu çağrıdan ibaret olarak mı devam edecek, yoksa bugün e, Sayın Başbakan'la görüşen heyet de ayrıca böyle bir çağrı yapacak mı? Ya da en azından böyle bir çağrı yapma konusunda istekliler mi, ikna oldular mı?
Efendim bu toplantıya katılan dediğim gibi arkadaşlar, birileri adına bir çağrı yapacak, birileri adına bir şey başlatacak veya bir şeyi sona erdirecek yetkiye sahip olan insanlar olmadıklarını ifade ettiler. Biz de zaten onların bu özelliklere sahip olmadıklarını biliyoruz. Dolayısıyla ama onlar burada Sayın Başbakan'la yapılan dört buçuk beş saatlik toplantıdaki intibalarını, buradaki gözlemlerini herhalde onlarla paylaşacaklardır. Ve kendi mesajları varsa onu da sizler aracılığıyla kamuoyuyla oyuyla paylaşacaklardır. Yani ben şu anda e, dediğim gibi AK Parti adına bir açıklama yapıyorum. Ama onlar dışarı çıktıktan sonra münferit olarak veya kendi aralarından seçtikleri bir sözcü aracılığıyla da sizlerle e, gözlemlerini, buradan hangi duygularla ayrıldıklarını elbette ifade edeceklerdir, paylaşacaklardır.
Efendim, görüşmedeki eylemciler, eylemci grubu referandum seçeneğine nasıl baktılar? Belli bir grubu temsil etmediklerini söylediler, söylediniz ama onlar kişisel olarak bu seçeneğe nasıl baktılar? Bir görüş belirttiler mi? Bir de şunu sormak istiyorum. Daha önce Sayın Arınç'la görüşen heyetin bazı talepleri olmuştu. Taleplerle gelmişlerdi. O talepler yinelendi mi burada ya da yeni taleplerle geldiler mi? Teşekkür ederim.
Hayır, bu gelen gelen heyet, tekrar söylüyorum arkadaşlar, hasreten özellikle Gezi Parkı ile ilgili olarak e, konuşan, Gezi Parkı ile ilgili temennilerini, taleplerini, duygularını ifade eden bir heyettir. E, daha önce Sayın Arınç'la görüşen e, ekibin taleplerini dillendirmediler. Ama e, bu heyetin genel havasından söz ediyorum. Bunu yüzde doksan diyebilirim. Böyle bir referandum seçeneğinin çok isabetli olacağını ve bunun meselenin çözümünde çok önemli, çok iyi bir adım olacağını da ifade ettiler. Evet. Var mı başka sorusu olan?
Referandum A K M binası da A K M binasıyla ilgili talepleri de vardı protestocuların. O da referanduma dahil olacak.
Arkadaşlar, A K M binası referandum konusu değildir. A K M binası zaten depreme karşı dayanıksız olduğu için çökme tehlikesi olan bir binadır. Sayın Başbakan bunu defalarca daha önce de ifade etti. A K M binası bir tarihi eser değildir. Tescilli bir eser değildir. Özellikli bir eser değildir. Eski Kültür Bakanı olarak söylüyorum, son derece kasvetli, Esasen Atatürk Kültür Merkezi adına da çok layık olan bir bina değildir. Onun arkasındaki boşluğu da buna katarak belki uluslararası bir proje yarışması açarak oraya çok daha güzel, Taksim'e ve İstanbul'a, Türkiye'ye yakışan bir Atatürk Kültür Merkezi, yine adı Atatürk Kültür Merkezi olan bir merkez yapılabilir. Tabii bu konuda bazı insanlar buna ideolojik ve peşin hükümlü yaklaşabilirler. Değerli arkadaşlar, Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu yıkılıp yeniden yapılacak dendiği zaman yine sosyal medyada, sağda solda, basın yayın organlarında efendim burayı yıkacaklar, cami yapacaklar diyenler oldu. Efendim burayı yıkacaklar ama başka şey yapacaklar, A V M yapacaklar diyenler oldu. Fakat bu, bu iddiaların sahipleri, bu peşin hükümlerin sahipleri mahcup oldular. Sonra Muhsin Ertuğrul, biliyorsunuz o eski tiyatro yıkıldı. Yerine muhteşem bir Muhsin Ertuğrul çıktı. Şimdi gidip orada hakikaten o binayı görenler, içini görenler, o fonksiyonlarını görenler işte budur diyorlar. Olması gereken budur diyorlar. Fakat siz ne derseniz deyin, biz ne diye dersek diyelim, Sayın Başbakan ne derse desin, eğer bir insan meseleye peşin hükümle yaklaşıyorsa, eğer ideolojik gözlük takmışsa, eğer siyasi rant peşindeyse arkadaşlar onu tatmin edemezsiniz. Bu Gezi, Gezi Parkı'nın rüzgarıyla acaba ben de yelkenlerimi şişirebilir miyim telaşına kapılan birçok kesimin olduğunu biliyoruz. Bunun içinde siyasi partiler var. Bunun içinde ideolojik gruplar var. Bunun içinde menfaat çevreleri var. Ama tekrar söylüyorum, onun menf- birinin siyasi menfaati için, birinin ideolojik emellerini gerçekleştirmesi için, birinin daha fazla menfaat temin etmesi için bu ülkenin daha fazla bir bütün olarak kaybetmesine biz göz yumamayız. Göz yummamalıyız. Ve huzur, sükun, güven ortamı, birbirimizi sevmek, farklılıklarımıza rağmen huzur ve barış içerisinde yaşamak hepimizin arzusudur. Demokrasi budur. Ve bu yaklaşımlar, bu samimi yaklaşım eminim ki kamuoyu tarafından da takdir edilecektir. Benim sizinle paylaşacaklarım bunlar arkadaşlar. Sorularınıza da sanırım cevap verdim. Evet, hadi buyurun İdil Hanım.
Efendim, gelen heyetle beş saat, beş saat boyunca e, konuştuğunuz konu sadece Gezi Parkı mıydı? Çünkü e, en azından oradaki eylemcilerin ya da Türkiye genelinde eylem yapanların endişelerinin bazılarının da işte hayat tarzına müdahale ya da iktidarın otoriterleşen üslubu ya da dili ya da politikaları gibi endişeler olduğunda bunları da sıraladıklarını biliyoruz. Bunlar hiç konuşuldu mu veya ve bu konuda herhangi bir talepleri oldu mu?
Şimdi değerli arkadaşlar, bütün bu söylediklerinize benzer e, endişeleri dillendiren arkadaşlar oldu. Azınlık olmakla birlikte, ama bunu ben söylüyorum demediler. Efendim böyle böyle söylentiler var, böyle böyle algılar var.
E, şeklinde e, buna benzer söylediğiniz konularla ilgili olarak bazı meseleleri dile getiren dediğim gibi e, ziyaretçiler oldu. Burada misafirlerimiz oldu. Ama azınlıkta oldu. Meselenin özü Gezi Parkı, daha sonra olup bitenler, bunun çevresi, bunun etrafında e, olup bitenler. Tabii üniversite hocası olup mimar olan arkadaşlar vardı. Ee, uzun yıllardan beri oradaki gözlemlerini ifade ettiler. Ne olması gerektiğini, ne olmaması gerektiğini anlattılar. Ee, Sayın Başbakan da büyük bir nezaketle, büyük bir sabırla sonuna kadar hiçbir zaman tahdidi koymadan sonuna kadar gelen misafirleri dinledi. Ee, biliyorsunuz bu Dolmabahçe buluşmalarında da böyleydi. Ee, birileri Sayın Başbakan'ı şununla veya bununla itham edebilir. Bu çok büyük bir haksızlıktır. Ben yıllarca birçok lider tanıdım ama Sayın Başbakan kadar dikkatli dinleyen, dikkatli not alan, sonra ona, ona bu bütün konuşulanları toparlayan ve sonuçta bir karara varan çok az lider vardır arkadaşlar. Başbakanın e, siyasi rakipleri, başbakanlar siyaseten mücadele edemediği zaman maalesef o dediklerinizi ifade ediyorlar. Ben e, dediğim gibi halkın bunu takdir ettiğini düşünüyorum. Yıllar, yıllar önce bunu Menderes için de kullandılar, bunu Özal için de kullandılar. Şimdi Sayın Başbakan için de kullanıyorlar. Türkiye arkadaşlar bir diktatörlük olmadığı için bu eylemler yapılabiliyor. Eğer Türkiye bir diktatörlük olsaydı bu eylemler yapılamazdı. Yapılsa bile Allah göstermesin işin şekli çok farklı olurdu. Bugüne kadar tabii ki polisin bazı müdahaleleri var. Bu müdahaleler esnasında gönlü incinen, bedeni incinen insanlar var. Bu da bizi incitiyor. Keşke hiç olmasa. Ama daha bugün televizyon haberleri dinleyin arkadaşlar. G sekizlerin Londra'daki toplantısı esnasında protesto gösterisi yapanlarla polis karşı karşıya geldiği zaman hangi görüntülerin ortaya çıktığını lütfen seyredin. Amerika'da Wall Street'in işte işgali esnasında orada ortaya çıkan görüntüleri seyredin. Dünya veya dünyanın bazı ülkeleri bize bu konuda çok fazla ders ve akıl verme yerine biraz da kendilerine baksalar fena olmaz. Uluslararası basının bir kısmı maalesef belli telkinler altında ve ciddi bir dezenformasyon altında e, çok kötü bir algı oluşturuyor. Biz bunu hak etmiyoruz. Ve bunu daha fazla hak etmemek için de kendi içimizde, kendi insanımızla bu meseleleri bitirmek istiyoruz. Ve herkesin ağzının tadı yerine gelsin istiyoruz. Kimse gaz da yemesin, kimse gaza da gelmesin, kimse tencere tava çalındığı için de gece uykusuz kalmasın, kimsenin seyahat özgürlüğü de engellenmesin, trafik de tıkanmasın ve insanlar birbirlerine başka türlü gözlerle bakmasın. Bizim arzumuz budur.
Arkadaşlar çok uzadı, bitirmek zorundayız.
Ee, Sayın Bakanım, referandumun gerçekleşmesi halinde e, İstanbul'un tamamı mı bu referanduma dahil olacak yoksa mevzu bahis çevre mi?
Şimdi şöyle, aslında aslında batıdaki uygulama biliyorsunuz hangi ilçedeyse orada olur. Ama İstanbul'un hepsi de dahil edilebilir. Yani İstanbul çapı, çünkü Taksim İstanbul için belki sembolik bir yerdir. Bu İstanbul'un tamamında da yapılabilir. Arkadaşlar halka giderken biz hiçbir seçenekten kaçmayız. Birileri dese ki gelin bunu sadece Beyoğlu'nda yapalım. Tamam, biz ona da varız. Hayır, İstanbul'da yapalım derlerse ona da varız. İstanbul'da bir bütün olarak yapalım derlerse biz ona da varız. Ama böyle bir karar alıp e, alınıp bu kararın hayata geçmesi halinde e, biz halka soru sorulmasından rahatsız olmayız. Bugüne kadar biz yedi kere halka sorduk, sandığı önüne götürdük. Yedisinde de halk bize onay verdi. Böyle bir şey olması halinde ben halkın takdirini ne yönde tecelli edeceğini tabii ki biz önceden yüzde yüz kestiremeyiz ama halkımıza biz güveniyoruz. Halkımızın bu konularda da yine AK Parti'nin tezlerinin yanında olacağına inanıyoruz. Ama başka türlü karar verirse de onu da öpüp başımıza koyacağız. Halk hayır arkadaş ben bunu istemiyorum dediği zaman halkın istemediğini biz istemeyiz hiçbir zaman. Evet, bitirelim arkadaşlar.
Partinizin, parti, çok kısa efendim, partinizin hafta sonu yapılacak olan mitingler, eğer hafta sonuna kadar bir uzlaşı ortamı doğarsa yine yapacak mısınız?
Çok teşekkür ederim.
Kararınız nedir?
Arkadaşlar bizim mitinglerimiz biliyorsunuz Sayın Başbakan zaten e, metropol şehir olan, yani Büyükşehir Belediyesi statüsünde bulunan şimdiye kadar yedi sekiz vilayette bu tür mitingler yaptı. Daha önce bunu Mardin'de yaptı, Şanlıurfa'da yaptı, bunu, bunu Kayseri'de yaptı, Gaziantep'te yaptı, efendim Balıkesir'de yaptı ve yapmaya devam ediyor. Sayın Başbakan'ın bu otuz vilayette, bu seçimle ilgili bir şey de değil bu. Biz seçim olmadan da halkımızla bir araya geliyoruz. Bizim bütün mitinglerimiz şölen havasında yapılır. Şenlik havasında yapılır. Bizim mitinglerimizde başkasına husumet olmaz. Bizim, bizim mitinglerimiz bölmez. Yığın, sessiz yığınlar, onlar da ortaya çıkarlar. Seslerini demokratik ve barışçı bir şekilde ortaya koyarlar. Dolayısıyla İstanbul'daki mitingimiz tabii ki yapılacaktır. Teşekkür ederim arkadaşlar. O, o da yapılacak.